İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim ve BİM'de yeni gelen ürünler ve aktüel ürünleri size göstermek istiyorum. Bu arada kanalıma da abone olmayı ve destek olmayı da unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Burada şöyle Pınar markasının yarım yağlı, az tuzlu, %30 daha az tuzlu süzme peyniri var. Şöyle bir göstereyim. Fiyatı ise 33 lira 50 kuruş, 750 miligram. Bunlar yarın gelecek olan ürünler. Bir de şurada da yarın gelecek olan ürünler var. Avantajlı paket diyor. Taze peynir tam yağlı 350 miligram. Fiyat 23 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Şöyle. Bir de şöyle Pınar tereyağı var. Pınar tereyağı var. 1 kilo. Şöyle fiyatı 92 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar da yarın gelecek olan ürünler. Burada da şöyle labne, Pınar labne peyniri var. Üçlü olarak. Her biri 180 miligram, fiyatı 34 lira 25 kuruş. Böyle avantajlı paket diyor. Şöyle bir göstereyim. Burada da şöyle Pınar süzme peyniri var. Şöyle bir göstereyim size. Alırsam elime. Bu da 250 miligram. Şöyle bir göstereyim. Bunlar da yarın gelecek olan ürünler. Fiyatı ise 13 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Burada da krem peyniri var. 11 lira 90 kuruş bir fiyatı var. 160 miligram. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar yarın gelecek olan ürünler arasında. Şöyle Pınar kreması da var. 200 miligram. Bunun da fiyatı 9 lira 25 kuruş. Bu da yarın gelecek olan ürünler arasında. Size erken çekim yapmak istedim. Şöyle Pınar Macar açık büfe diyor. Salamı var. 250 miligram, fiyat 20 lira 25 kuruş, böyle bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim. Size böyle erken çekim yapıp sizlerle paylaşmak istedim. Pınar markasının şöyle doğal yoğurdu var. Yarım yağlı 5 kilo. Şöyle bir göstereyim sizler için. 5 kilo. Fiyatı 41 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Burada da şöyle veganlar için Ziyafe markasının vegan içli köfte çeşitleri 350 gram. Fiyatı 13 lira 90 kuruş. Ve bu neyle oluyor? Yeşil mercimeklisi. Bakalım başka neyleri var. Şöyle bir de ıspanaklısı var. Şöyle göstereyim sizler için, bakınız. Bir de şöyle patatesli olanı da var. Şöyle bir göstereyim. Helal gıda diyor. Şöyle 350 miligram. Fiyat ise dediğim gibi 13 lira 90 kuruş. Bunlar yarın gelecek olan ürünler arasında. Şöyle yerine katalım.
Burada da şöyle Tat markasının organik domates salçası var. 500 miligram. Bunun fiyatı da 13 lira 90 kuruş. Bakalım şöyle bir de Tat markasının şöyle biber salçası var. Bunun fiyatı da 27 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Şöyle. Şöyle Simbat'ın kurutulmuş Hindistan cevizisi var. Böyle fiyat 13 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Şöyle tahin pekmez ayrılmaz ikili. Fiyat 22 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Bakalım şurada da şöyle fındık kreması var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun fiyatı ise 13 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Burada da şöyle Pınar markasının şöyle denge süt laktozsuz diyor. 1 litre fiyatı ise 19 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Şöyle burada da organik kırmızı meyve suyu var. Şöyle bir cam şişede şöyle bir göstereyim. Bu da galiba yarın gelecek olan ürünler arasında. Fiyatı ise 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada da şöyle Mega Kokteyl İnci markasının şöyle zeytini var. Fiyatı 27 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Burada şöyle Hurnap markasının şöyle keçi boynuzu özü var. 640 miligram, fiyatı ise 26 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Bahçeden şöyle reçeller var. Bu beyaz kiraz reçeli. Şöyle bir de bakalım limonlusu var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Bakalım bu neyle? Erik reçeli şöyle gurme oluyor bunlar. Bir de burada da havuç reçeli var. Ay, bu da limonlu. Bunların fiyatları ise 9 lira 25 kuruş bir fiyatları var. Burada şöyle drajeler var. Kaç miligram? 80 miligramlık bir bitter olanı. Fiyatları ise 16 lira 50 kuruş. Burada da şöyle farklı olanı var. Bu da melon portakallı çubuk diyor. 8 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim. Burada da şöyle çilek olanı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun fiyatı da 15 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Burada da şöyle Hindistan cevizli bademli hurma diyor. Şöyle bir göstereyim bakın. Bunun fiyatı da 13 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Bakalım başka değişik bir şeyler. Şöyle bir de burada da şöyle şeker ilavesiz granola çeşitleri var. 300 miligram fiyatı 15 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Performans Grass yüksek proteinli diyor. Bunun da 300 miligram fiyatı ise 23 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Bakalım başka çeşitleri var mı? Evet, hurma. Şöyle kurutulmuş hurma kurusu, yer fıstığı var böyle. Bunun da fiyatı aynı şekilde 15 lira 75 kuruş. Şöyle farklı olanları da göstermek istiyorum. Şöyle incir kabak çekirdeği nar diyor. Şöyle bakınız. Bunlar da aynı şekilde.
Fiyatları değişmiyor böyle. Burada da Otto markasının şöyle fındık içleri var. Şöyle kavrulmuş. Fiyatı ise 22 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Şöyle Harlife'nin organik kırmızı mercimeği var. Bence bunlar da yarın gelecek olan ürünler arasında. Fiyatı ise 7 lira 90 kuruş bir çeşit fiyatı var. Şöyle bir de pirinci var. Şöyle onu da bir göstermek istiyorum sizlere. Bakınız bunun da fiyatı 7 lira 90 kuruş. Şöyle bir bakınız. Tekrardan bir göstereyim. Burada da şöyle pilavlık bulguru var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Harlife'nin böyle organik bulguru. Bir de onların işte fiyatı 7 lira 90 kuruş. Bu ne kadar mı? Şöyle bakalım. Bu da köftelik bulgur diyor. Harlife'nin organik diyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bayağı. Bunun fiyatı ise 9 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Şurada da şöyle un çeşitleri diyor. Nora markasının sarı buğday unu diyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun fiyatı ise 9 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Kahveli bademli drajeler var. 60 miligram fiyatı 9 lira 25 kuruş. Şöyle bu da aynı şekilde draje böyle. Bunların fiyatları 9 lira 90 kuruş. Şöyle performans protein çikolatası var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunların fiyatı ise 9 lira 90 kuruş. Şöyle performans fındık dolgulu hurma topları var. 96 gram. Fiyatı ise 9 lira 25 kuruş. Şöyle burada da nohut unlu drajeler var. Fiyatı ise 11 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Burada da şöyle tat Meksika fasulyesi diyor. Şöyle ikili olarak var. Bunların fiyatı ise 18 lira 50 kuruş bir fiyatları var. Pınar sütü şöyle protein vanilya aromalısı var. Şöyle bir göstereyim size 500 miligram. Fiyatı ise 10 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir de kakaolusu var. Kakaolunun fiyatı da aynı şekilde 10 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bir de şurada da protein. Bunun fiyatını göremedim. Varmış fiyatı. Bunun da fiyatı 9 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Protein barlar var. Kakaolu. Fiyatı 7 lira 25 kuruş. Şöyle kontenjan barlar var. Fiyatı 5 lira 50 kuruş bir fiyatları var. Şöyle burada da fasulye ton balıklı diyor. Şöyle bir göstereyim kaşığıyla birlikte. 185 miligram fiyatı ise 9 lira 90 kuruş bir fiyatı var.
Farklı olanı var mı? Yok. Böyle. Bir de şurada da su, bol soslar var. Ve bunların fiyatları ise 11 lira 90 kuruş bir fiyatları var. Şöyle. Cheddar, salsa sos. Bir de şurada da farklı olanı var. Onu da bir göstermek istiyorum. Bu da farklı oluyor. Kahvaltılık diyor. Bunun ismini okuyamadım. Şöyle. Şöyle aç bitir açık büfe diyor. Sosisler var. Fiyatları bu indirimde fiyatı 5 lira 50 kuruş yerine 5 liraya düşmüş. Burada da şöyle Pınar yarım yağlı sütler var. Fiyatı ise 9 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Gerçi natürel mark şeyi böyle bakınız %100 Pınar organik sütleri diyor. Şöyle bir göstereyim sizler için. Pınar Gerçek Yaşam şöyle 200 milimlik sütü var. Fiyatı 3 lira 65 kuruş bir fiyatı var şöyle. Bu hafta Pınar ürünleri yoğunlukla gelecek olan ürünler arasında. Burada da şöyle tokalar falan var. Şöyle görüyorsunuz. Değişik değişik natürel markasının. Bunların fiyatı da yanlış hatırladığım kadarıyla inşallah yanlış söylemiyorumdur. Sizi yanıltmıyorumdur. Fiyatları 7 lira bir fiyatı var. Şöyle florlar var. Şöyle bir göstereyim. Bu da böyle farklı modelleri var mı bakalım. Yokmuş. Bunun da fiyatı 10 lira bir fiyatı var. Şöyle LED aydınlatma diyor. Şöyle bir göstereyim. Bunun fiyatı da 34 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Şöyle kokulu mumlar var. Bir göstereyim. Onun fiyatı da 19 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Böyle diş fırçaları var. Banat markasının şöyle ikili olarak fiyatı 12 lira 90 kuruş. Pudra bebek oda kokusu var. Şöyle bir göstereyim. Bunun fiyatı da 19 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Burada şöyle makyaj temizleme suyu var. 400 miligram şöyle fiyatı 29 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Şöyle yüz spreyi var. 60 miligram fiyatı ise 12 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Vücut spreyi var. Şöyle bir göstereyim onu da. Bunun da fiyatı 12 lira 90 kuruş. Bu da günlük bakım diyor. Şöyle bir göstereyim size. Gündüz kremi fiyatı 32 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Burada da Sebament'in deodorantı var. 150 miligram fiyatı 29 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Şöyle burada da şöyle mini yüz paleti var. Fiyatları 12 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Bir de şöyle üçlü olarak ojeler var. Bunların fiyatlarını göremedim ama fiyatları 10-15 lira arası bir şeydi galiba. Şöyle göstereyim sizlere. 3 rengi var. Farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakalım başka hangi renkleri var. Böyle değişik renkleri var.
Burada şöyle glutensiz Hindistan cevizi unu, bir de keçi boynuzu unu var. Bunların fiyatını görürsem söylerim. Şöyle bir göstereyim sizlere, göstermek istiyorum. Fit diyor, Helema çikolatası var. Fit karışım diyor. Böyle çiğ badem, çiğ fındık, ceviz içi, yer fıstığı, hurma, yemişi ve kuru üzüm var. Şöyle bir göstereyim onu da sizlere. Bunların fiyatı kaldırılmış. Göremedim. Şöyle Ekmekçik markasının şöyle tost ekmeği var. 670 mg, fiyatı 9 lira 90 kuruştan 8 lira 45 kuruşa inmiş. Şöyle Ekmekçik markasının tam buğday böyle kepekli ekmeği ve bir de tam buğday unu var. Şöyle fiyatları 5.75'ten 4.90'a inmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Bugünlük de bu kadar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz video olmuş oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.